UFC 286 için medya günü geride kaldı. Leon Edwards bir vuruşta kapıyı kırmıştı. Şimdi de Kamaru Usman için emeklilik kapısını açacağını söyledi. Rövanşı alacağını söyleyen Usman ise bana kapıyı açacak çünkü ben kralım diye yanıt verdi. Bir kapıdır gidiyor. Kapı deyince Rampage Jackson'a sormak lazım. O kapı bu kapı mı? Biz MMA severler içinse tek bir kapı önemli. Kafesin kapısı. Usman ikinci maçta 24 dakika domine ettiğini söylese de bir vuruşa knockout olmuştu. Usman olağan insanların öyle bir knockout'tan dönmesinin zor olduğunu söyledi ve ekledi. Ama ben olağanüstüyüm. Ve mikrofonu bıraktı. Bakalım kafesin kapısından kim kemerle çıkacak? Evet, sizce kim? Kemer maçı hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yılın maçı adayı Justin Gaethje, Rafael Fiziev eşleşmesine dair ve tüm anakarta dair yorumları Yücel Tuğan ve Recep Mert'in yaptığı analiz programında bulabilirsiniz. Welter Siklet'te bir sonraki kemer maçı adayı da belli oldu. Conor McGregor. Kim? Conor McGregor, evet. Ariel Helwani'ye konuk olan Conor, Michael Chandler'le maçlarının kesinlikle Welter Siklet'te olacağını söyledi. Kazanırsa da kemer maçına çıkabileceğini. Haberi Conor'dan alacaksınız. Doğru haberi merkezi Mystic Mac. Teşekkürler. Conor'ın manşetleri de bitmedi. The Ultimate Fighters çekimlerinin aslında Nate Diaz'a karşı olacağını ama olmadığını söyledi. Peki Conor buna üzüldü mü? Asla. Çünkü daha büyük bir planı var. Conor onunla kesinlikle dövüşeceğim. Bu üçleme bir noktada olacak. Dövüşmek zorundayız. Çünkü durum 1-1 dedi. Sizce Conor Nate 3 gerçekten olur mu? Yorumlara bekliyoruz. Conor önceki günse The Ultimate Fighter çekimlerinden sonra bir röportaj verdi. Röportajın yarısında viski reklamı yapsa da diğer yarısında manşete manşet demedi, kapı da demedi. 100 kez daha dövüşmek istiyorum dedi. Kafalar karıştı. Bu açıklamayı ciddiye alan Fight Digital ekibi tüm imkanlarıyla konuya açıklık getirdi. Her sene 4 kere dövüşse bunu tamamlaması için 25 seneye ihtiyacı var. Yani 60 yaşına kadar dövüşebilir. Yani hedef 2048. Her manşeti de Conor atacak değil ya. Tyson Fury ve Oleksandr Usyk'in maç ayarlama durumları pembe diziye döndü. Her güne iki haber düşüyor. Fury'nin Instagram hikayesi hızına adapte olan Usyk ve menajeri artık aklımızı aldı. 29 Nisan'da olacak denen maç ne oldu anlamadık. Usyk'in menajeri Alexander Krasyuk, Fury'den 3 haftadır imzayı beklediklerini söylemişti. Fury ise hikayesinde açtı ağzını yumdu gözünü.
Fury, Usyk'in menajerine Borat sesini istiyor senin mal. Alacağını alacaksın, endişelenme. Sen tarihin en kötü menajerisin. Dövüşçüne %30'u kabul ettirdin senin mal serseri. Sandığın kadar zeki değilsin. Sence öyle misin seni sersem? Hayatında bir gün bile okula gitmemiş biri tarafından Tonga'ya getirildin. Armut! Konuşmaya devam et. Senin oğlan ezilecek ve kemersiz kalacak. Tıpkı diğer mal Joshua gibi. Fury 29 Nisan'da bu maç olacak diyor. Peki siz olacağına inanıyor musunuz? Alistair hakkında malumun ilanı açıklandı. Overeem'in vücudu Badr Hari ile Glory'deki karşılaşmalarında at eti yediği söylediği eski dönemleri hatırlatmıştı. Ve Hari galibiyetinden birkaç ay sonra dopingli olduğu açıklandı. Bu sebepten dolayı bir yıl dövüşemeyecek. Maç sonuçsuz, no contest olarak değiştirildi. Olan emeklilik maçında devrilen Badr Hari'ye ve Overeem ile maç yapması beklenen Rico'ya oldu. Overeem at eti yemeye devam ediyor mu bilmiyoruz. Ama önce de doping cezaları almıştı. Çok da kafaya takmayacaktır. Fight Haberler burada sona eriyor. Kapımızı açtık. Yorumlarınızı, like'larınızı bırakmanız için hiçbir engel yok. Tabii hazır kapı açıkken abone olmayı da unutmayın. Lütfen.